Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş Salı günü ve Deauville'deyiz. Fransa'da Deauville'de bugün. Evet, yedi koşulu bir program var. Birinci koşu on beş elli beşte yedili Presin İlkay'a Maiden dişi iki yaş İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. dört numara burada Burgeşin'le Maxim Gion'la Banko. Mehmas yavrusu arkadaşlar burada e, yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş beş euro mu bu? Sterlin işareti değil mi bunlar arkadaşlar? Neyse. Evet. Altılı Ganyan ikinci koşuyla beraber başlıyor. on altı otuzda. Maiden erkek iki yaş İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Küçük kuponlarda bir numara banko arkadaşlar. Bu alternatif banko Aga Khan'ların atı Mikel Barzalona biniyor. Böyle bir atı Maiden'larla sürüklemezler. Yani normalde banko gözüküyor arkadaşlar ama kafamıza takılan üç tane daha at var. İsterseniz bunları yazarsınız. Yani yazacaksanız bu atları yazmanız lazım. Mehmas yavrusu var. dört numara No Remorse. beş numara Raseni Shop Marvin Grandi'nin ve altı numara Epi Rosario Mangoen. Yani bu atların e, sürpriz şansı var mı derseniz var. Ama burada bir Aga Khan olayı var. Mikel Barzalona olayı var ve Blue Point olayı var. Bunlar çok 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 e, ön planda. Burası alternatif banko bir numara. dört beş altı da arkadaşlar rakipler. Dediğim gibi küçük oynamak isteyen arkadaşlar için bir numarayı tek atabilirler diyoruz. Üçüncü koşu handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Sentetik. Günün hemen hemen en zor koşusu. Burada dört numaradan başlayalım. Biliyorsunuz hem sentetik hem çim pist koşuları var. dört numaralı Not So Silly Benjamin Murray ile başlıyoruz. iki numara Ladybug Sophie Chouet. beş numaralı Alpengeist Christian Demuro. yedi numara Beach River Arthur Mosse. on iki numara Eclair Devotee Delphine Santiago. on beş numara Ever Ready Corel Packard ve dokuz numara Red Crazy Mikel Barzalona. Evet, ben burada yedi numarayı çok dikkat ediyorum Beach River'a. Çok dikkat bu ata. İrlanda atı ve bu kendisi Arthur Mosse ve Christoph Mosse, dikkat ederseniz sahipleri kendileri. Atın sahipleri kendileri. Ve ikincilikleri var, sortileri var, iki üç gibi çok güzel işleri var. Bugün bir gelirse şaşırmayın bu at. Evet, dört, iki, beş, yedi, on iki, on beş ve dokuz numaralı Atları seçtik. Dördüncü koşu handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizler üç bin iki yüz metreye çıkacaklar. E, tam anlamıyla bir uzun e, metrajlı koşu izleyeceğiz. üç kilometre iki yüz arkadaşlar, üç nokta iki kilometrelik bir koşu bu. E, zor bir ayak ama on iki numaralı Summer Way Coral Pocket'la ilk atımız. yedi numaralı Mediterranean Blues Jeremy Motart. beş numaralı Baden Rocks Stefan Boska. Bu Baden Rocks hatırlarsanız Almanya'da falan da vardı. bir numaralı Orion Rock Axel Baron ve on numaralı Le Rouge Chinois Aurélien Lemaitre. on iki, yedi, beş, bir ve on. Şimdi buradaki benim özel e, notum e, şu olacak. Bu yazmış olduğumuz bu on iki, yedi, beş, bir ve onu mutlaka e, yazalım arkadaşlar. Tek at gibi düşünün yani bunları. Buraya e, ekstradan geniş oyunlar için üç tane daha at vereceğim. iki numaralı King Kara, Christian Demuro. E, yine üç numaralı Platedo. Bu kazanmayı çok seven bir safkan. Bugün de tekrar tekrar kazanır mı bilemiyorum. Evet. E, ve e, aşağıda on altı numaralı French Diva var. Delfin Santiago ile. Yani iki, üç ve on altı çok geniş oynayan arkadaşlar. Yani biz bu altı tutturmak istiyoruz. Paramız da var arkadaşım. Sen bize buradaki olasılıkları maksimum derecede söyle dediği takdirde on iki, yedi, beş, bir, on ön planda, iki, üç ve on altı arka planda. Devre doğru gider bu altı zaten veya bir kişi iki kişi gelebilir. Southwell dün inanılmaz yani. Sıfırda kaldık arkadaşlar Southwell'de. Ben hani göremedim orada bir sanatımızı. Evet. Beşinci koşu on sekiz on beş handikap dört kırk İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Yalnız her sıfırdan sonra bizim bir altı tutuyoruz, bunu da söyleyeyim size. Yani öyle de bir tüyo vereyim. Bir numaralı Maguro Eduardo ile Banco arkadaşlar. Ya güveniyoruz biz bu ata. Profitable çok iyi bir orijin. Bu Verheye, Verheye. Bu Ver, Gert, Gert Verheye'lerin kendi atı normaldir yani. Bugün kazanmasını normal olarak görüyoruz. Yalnız ben burada size eğer atmazsanız bir on üç numara var. Parmenide, Alexis Pouchin'in bindi. O iyi bir at. Ee, güzel de dereceleri var.
Bir tane bin altmış gün sonra gelen var yalnız ha buraya. Boton Baset yavrusu. Esas Boton Baset yavrusu bu Early Light önemli. Christian Demouro'nun bindiği. Invisible Speed falan enteresan. Evet, burada seçtik biz Maguro. Şey gibi yalnız ha. Venezuela devlet başkanı ismi gibi. Maguro. Maduro muydu? Evet, altıncı koşu handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizler üç bin iki yüz metre çıkacaklar. Yine bir uzun metraj izleyeceğiz. Yalnız burasını arkadaşlar üçe ayırdık. İkişer ikişer atlar var. İlk olarak kesinlikle yazmamız gereken iki tane at var. Her ne kadar üç bin iki yüz metrede olsa e, ve kiloları da olsa bir ve iki numaralı safkanlar. Chess, Maxim Gion ve Cengiz Ranger, Christophe Soumillon'la. yedi numaralı ikinci grup yedi numaralı Ventosilla, Mikel Barzona ve beş numaralı Rainbow, Antonio Orani. Üçüncü grupta on bir numaralı Sarpisti, Ronan Thomas ve on dört numaralı Lorenzo de Medici. Evet, iki ve bir ön planda, yedi ve beş ortada ve on bir on dört arka planda olan safkanlar görüntüsünün içerisinde. Geçelim günün son ayağına. yedinci koşuyla kapatıyoruz. Deauville'i on dokuz otuz beşte handikap dört yukarı İngilizler. bin dokuz yüz metre sentetik, hep uzun metrajlar bugün. sekiz numaralı La Dolise, Hugo Jorniak. on bir numaralı Locrief, Locrief, Stefan Pasquier ve on üç numaralı Kenny, Mikel Barzalona. Ben sekizin geleceğini düşünüyorum açıkçası. İlk atımı sekiz, sekiz, on bir ve on üç burada yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, bugün aynı zamanda bakıyorum e, Vaal de var. Finger Lakes ve Horseshoe için Premium Star üyelik gerekiyor biliyorsunuz. Evet. Deauville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.